Dur, çekil oradan. Niye kilitli burası? Orası özel. Ne var içeride? Sana ne be? Ne varsa var, bak. kafanı yiyeceksin, çekil bak. oradan. Mantıklı davranacak mısın? Sen oradan çekilecek misin? Önce elindekini bırak. Bak, açarım kapıyı. Çekil. Tamam, tamam, tamam bıraktım. Belki senin söylediğin gibi başlamıştır onu bilemem. Ama şu an oynamadığı kesin. Belki seni kandırmak isterken kendisi aşık olmuştur olamaz mı? elimden geleni yapıyorum. Tamam bunu imkansız hale getirmek için her şeyi yapıyorsun Selim. Ya bu evin Ay. hali ne? Bağırma akşam akşam Selin. Komşuları uyandıracaksın. Sen ne yapmaya çalışıyorsun beni delirtmeye mi çalışıyorsun? İşte delirmeyelim diye evi ikiye böldüm. Mutfak raflarını da ayırdım. Buzdolabının üst iki rafı benim. Alt iki rafı da senin. Hı. Yarın oturur mutfak ve banyonun kullanım saatlerinin çizelgesinde çıkarırız Böylelikle sık sık karşılaşmak zorunda kalmayız. Ama merak etme ben böyle delirmem. Neyi bölersen böl. Neyi ayırırsan ayır. Benim bu evin içinde olduğum gerçeğini değiştirmez. Benim üst katta uyuduğum gerçeğini de değiştirmez. Karşılaşmayacakmışız. Bravo. Mükemmel çözüm. Ben burada sakinleştiricinin etkisiyle baygın yatarken rüyamda seni görüyordum. Rüyamda beni öptüğünü görüyordum. İşte o e, sen baygınken ben... Sonra bir uyanıyorum yapayalnızım. Rüyamda beni öpen adam öfkeyle bakıyor yüzüme. İyi tamam. Böyle eşyalara ayırmakla çözülecekse çözülsün o zaman. Bravo Demir Eren Dil. Bravo. Aşırı tepki veriyorsun.